Caravaggio'nun Nativity with St. Francis and St. Lawrence, mafyayı bile korkutan şaheser. Bu hikaye basit bir hırsızlık değil, kesinlikle. Sanat tarihçileri buna dünyanın en büyük kültürel kayıplarından biri diyor. Çünkü bu tablo çalındığında sadece bir eser kaybolmadı. Caravaggio'nun ruhu da yok oldu ve tablo 55 yıldır kayıp. Kilisede sessiz bir gece Sicilya'nın kaderi değişti. 1969 yılında Sicilya'da Palermo yakınlarındaki küçük bir kilise. Kimse beklemiyordu ama bir gece kiliseye giren hırsızlar demir çerçeveyi kırdı. Caravaggio'nun devasa tablosunu kestiler ve tabloyu rulo yapıp götürdüler. Bu sanat tarihinin en profesyonel soygunlarından biriydi. Kamera yok, alarm yok, tanık yok, tablo adeta yokluğa karıştı. Bir süre sonra söylentiler yayılmaya başladı. Tabloyu çalanların Sicilya mafyası olduğu öne sürülüyordu. Bazı mafya üyeleri sorgularda şöyle dedi: Tablo bizdeydi ama hasar gördü, saklanması zor oldu. Daha sonra başka bir itirafçı şunu söyledi: Fareler tabloyu yedi. Bir diğerine göre nemden çürüdü. Bu itiraflar birbirini tutmuyor. Bu yüzden sanat tarihçileri hala inanıyor. Tablo hala bir yerlerde olabilir. Ama asıl ürpertici iddia şu ki tablo mafya liderlerinin gizli toplantılarında otorite göstergesi olarak kullanıldı. Cosa Nostra'nın karanlık salonlarında Caravaggio'nun kayıp eseri bir duvarda asılıydı deniyor. Bunu doğrulamak mümkün değil elbet. Ama bu ihtimal tabloyu sanat dünyasının en tehlikeli eserlerinden biri yapıyor. Peki tablo neden bu kadar önemli? Caravaggio'nun ışık gölge tekniği ile yarattığı en dramatik sahnelerden biri. Bebek İsa'nın doğumu, Aziz Francis ve Aziz Lawrence'ın karanlık yüzleri, çamurla kaplı bir ahır, yüzlere vuran tek bir ışık. Bu Caravaggio'nun en şiirsel, en duygusal tablolarından biriydi. Ama artık sadece bir fotoğrafı var. Orijinali yok. Ya da bir yerlerde hala saklanıyor. Interpol devreye girdi. Sonuç yok. 50 yıldır. Interpol, FBI, Sanat Birimi, İtalyan Kültür Bakanlığı, Sanat Suçları Dedektifleri bu tabloyu arıyor. Ama hiçbir iz yok, hiçbir geri dönüş yok, hiçbir pazarlık yok. Dünyanın en çok aranan sanat eseri haline geldi. Hatta Interpol bu tabloyu dünyanın en çok aranan 10 kültür varlığından biri olarak ilan etti. Peki tablonun akıbeti ne olabilir? Uzmanlara göre 3 ihtimal var. 1. Mafyanın elinde saklanıyor. 2. Hasar gördü ve yok edildi. 3. Yurt dışına kaçırıldı ve bir koleksiyoncunun gizli kasasında.
En çok inanılan senaryo üçüncü seçenek. Çünkü bu tablo açık piyasada satılamayacak kadar ünlü. Sadece karanlık dünyanın gizli milyonerlerine gidebilir ve böyle bir koleksiyoner tabloyu asla ortaya çıkarmak istemez. Sanat dünyası için ne mi ifade ediyor? Karanlık dünyanın sanata müdahalesi, kültürel mirasın gücü, mafyanın ulaşabildiği sınırsızlık. Caravaggio'nun trajedisinin devamı İtalya'da hala her yıl tablonun çalındığı gün için tören düzenleniyor. Çünkü halk hala inanıyor, bir gün geri dönecek. Bu tablo bugün bulunsa değeri 200 milyon dolarla 400 milyon dolar arasında ama belki de artık hiçbir yerde yok. Johannes Vermeer, The Concert, dünyanın en pahalı kayıp eseri olarak bilinir. Eğer bugün ortaya çıksa 700 milyon doları aşacağı tahmin ediliyor. Ama 1990 yılından beri kayıp ve bu eser tarihin en ünlü sanat soygunu olan Isabel Stewart Gardner Müzesi hırsızlığının en değerli ganimetiydi. Soygun film gibi ama gerçek. 18 Mart 1990'da Boston'da iki sahte polis müze kapısına geldi. Bir ihbar aldık diyerek içeri girdi. Güvenlik görevlilerini kelepçelediler. Ardından 13 eseri çalıp gittiler. Toplam süre 81 dakika. Kameralara yakalanmadan, alarmı çalıştırmadan dünyanın en temiz müze soygunu olarak geçiyor. The Concert nasıl bir eserdi? Vermeer'in resimleri zaten azdır. Yalnızca 34 tane. Bu tablo 3 kişinin müzik yaptığı huzurlu bir iç mekan sahnesi. Ama sanat tarihçilerine göre bu tablo göründüğünden çok daha derindir. Kadın figürünün yüzündeki anlam, ışığın o yumuşak Vermeer dokunuşu, gizli bir romantik gerilim. Bugün görsek tekrar aşık olurduk. Ama maalesef göremiyoruz. Peki tablo nerede olabilir? 30 yıldan fazla süre içinde şu teoriler oluşturuldu. Boston mafyasının elinde dolaştı. Birden fazla ifade bu yönde. Uluslararası koleksiyonerlere satıldı. Karanlık sanat pazarında. Hala bir duvarın arkasında saklı olabilir. En güçlü ihtimallerden biri. Ve yok edildi. En korkulan ihtimal. Ama çok düşük. Neden dünyanın en pahalı kayıp eseri deniyor? Vermeer az ve özel bir ressam. Bu tablo ise tamamen imzasını taşıyan ışık gölge tekniği. Kompozisyon gücü, kusursuz işçiliği, son derece nadir oluşu. Bu nedenle ortaya çıkarsa müzayede tarihinde rekor kıracağı kesin. Ama 1990'dan beri hiçbir iz yok.
Bir tablo düşünün. Rembrandt'ın kendi yüzü ve belki de çöp kamyonunun içinde kayboldu. Bu iddia kulağa imkansız geliyor ama sanat tarihinin en tuhaf ve en acı verici ihtimallerinden biri. Kayıp otoportre nasıl kayboldu? Rembrandt hayatı boyunca 90'dan fazla otoportre yapmıştır ama erken dönemine ait bazı resimler hiçbir müzeye kayıtlı değil. Koleksiyon listelerinde görünmüyor. Son kez 20. yüzyılın başlarında görülmüş. Bunlardan biri 1628 civarında yaptığı küçük bir otoportre. Son görüldüğü yer Londra'da küçük bir özel koleksiyon. 1930'lara gelindiğinde tablo ortadan kaybolmuş. En çarpıcı iddia, çöp kamyonuna atıldı. Bir aile üyesinin ifadesine göre evdeki eski eşyalar temizlenirken kimse bu küçük karanlık tablonun Rembrandt olduğunu anlamamış olabilir. Eski, değersiz bir portre sanılıp çarşaf, eski kutu ve kırık çerçevelerle birlikte çöpe atıldığı iddia ediliyor. Eğer bu doğruysa dünyanın en değerli kayıp tablosu bir çöp pres makinesinde yok olmuş olabilir. Ve işin en acı tarafı, bu tablo bugün olsa 150 milyon doların üzerinde ederdi. Peki diğer olasılıklar? Eski koleksiyonda hala duruyor. Karanlık bir depoda, kimliği bilinmeden. Ya da Avrupa'da bir evin duvarında asılı, miras kalan eşyalar arasında unutulmuş olabilir. Bir özel koleksiyoncu tarafından saklanıyor olabilir. Değerinin farkında olan biri bilerek gizliyor olabilir. Tablonun özellikleri neler? Sanat tarihçilerinin eski fotoğraflardan tahminine göre. Koyu kahverengi bir arka plan, güçlü ışık gölge tekniği, genç Rembrandt'ın hafif gülümsemesi, yaklaşık 20 x 15 santim, çok küçük bir boyut. Yani birinin eski, önemsiz bir yağlı boya sanması çok mümkün. Şu an nerede hiç kimse bilmiyor. Dünya çapında müzeler ve Rembrandt uzmanları hala arıyor ama 90 yıldır tek bir iz yok. Rembrandt'ın kendisini resmettiği bir tablo belki de bir belediye çöp kamyonunda yok oldu.